No need to fight tonight, tonight.
Selam millet. Evet, iddialı bir video ile tekrardan beraberiz. Yoğun bir tartışmalar yaşanacak. Fikir ayrılıkları olacak ama en azından benim fikrim bu. Ve nedenleri, sebepleri, uzun zamandır bu tankla ilgili ben ayrı bir içerik çekmek istiyordum zaten. Yani zamanı geldiği zaman böyle genel olarak böyle yani nasıl derler, ön inceleme derler ya. Ya da detaylı bir incelemesini yapamamıştım. Yani sadece bahsetmiştim. Adam akıllı böyle ciddi bir inceleme yapamamıştım. Maç sayım azdı tankla. <clears throat> Şimdi özellikle bildiğiniz gibi ben Tier 8 zaten kendi hesabımda oynamıyorum. Ancak tank geçmek açısından oynuyorum. Yani herhangi bir premium tank gibisinden almıyorum Tier 8. Son bildiğiniz gibi 2-3 aydır da Twitch'ten yayın yapıyorum. Genelde yani Tier 8 benimle tank yapmak istedikleri zaman, takım yapmak istedikleri zaman, tank yapmak neden? <laughs> Oynaya oynaya şey yaptım TL42'yi, t54e2'yi. Böyle gitgide gitgide daha çok zevk almaya başladım. Daha çok keyif vermeye başladı bana. Ondan sonra bayağı bir oynadım zaten artık maç sayım. Birazdan yani basın hesabındaki istatistiklerimi de söyleyeceğim. Diğer tanklarla karşılaştıracağım. Bakmadım mesela, belki daha yükseği de vardır. Bilemiyoruz ama benim görüşüm t54e2 arkadaşlar seviye 8'in en iyi ağır tankıdır. Şimdi burada bunu T110E5 için yapmıştım. Zaten birçoğunuz şöyle diyecek. Zaten T110E5'in 8 seviye versiyonu gibi bir şey. <laughs> Bu yüzden bu tankı seçmemin benim normal olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız bu konuda. Şimdi şöyle bir karşılaştıralım. Potansiyel rakiplerini ele aldım. Yani sizin potansiyel olarak T54E2'den daha iyi olduğunu düşünebileceğiniz birkaç tane tank almaya özen gösterdim. Ne bunlar? Bir tanesi Tiger 2. Bir tanesi Emil 1. Diğeri AMX M449. Diğeri de Cavernon Action X. O da şu anda karşında zaten. Yani bu tanka karşılık bu tanklardan bir tanesi daha iyi olduğunu düşünebilirsiniz diye düşündüm. Bunun haricinde başka bir tank almadım. Diğerleri geride kalıyor. Yani gidip bana şimdi Obje 252U demeyin. Ağzınıza kürekle vururum arkadaşlar. Rus ağır tanklarının hiçbirisini almadım. Şimdi dakika başına hasar 2277. Aynı E5'te olduğu gibi bunun da ne en yüksek ne en düşük olması gerektiği bir dakika başına ortalama hasarı var. Mesela Tiger 2'nin daha düşük. Emil 1'in zaten daha düşük olmasını zaten bekliyorduk. Burada AMX M449 ve Action X'in daha yüksek ama Action X burada birazcık konu dışı olarak almak durumundayım. Çünkü vurduğu hasar çok komik. Yani Action X'in zaten bu listeye birinci sırada girmemesindeki en büyük sebep verdiği ortalama hasarın yani topunun piu piu topu olması arkadaşlar özetle. Yani bir medium gibi. Medium bile değil lan, 190 vuruyordu değil mi Action X? <laughs> Aynen 190 vuruyor.
Şimdi devam edelim. Ortalama hasarımız 310'luk bir ortalama hasarımız var. Bir Rus ağır tankları gibi 400-420 vurmuyor. Ortalama bir hasara sahip. 310'luk bir ortalama hasara sahip. Aslında Löw'ü de alabilirdim. He. Yani Löw'ü şu an aklıma geldi ama yani Löw ne kadar sevsek de ne kadar I love you desek de bu listeye top 3'ten girebileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Nişan alması 1.9'luk bir nişan alması var. Action X haricindeki diğerlerinden daha yüksek arkadaşlar. Burada Action X biraz daha ön plana çıkıyor ama 1.9'luk nişan alma gayet iyi değil. Bayağı iyi bir değer arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. 10 derecelik top alçalışımız var. Zaten bu tankı bu tank yapan en büyük sebeplerden bir tanesi topunun 10 derece eğilmesi ve aynı zamanda taretten de sektirebilmesi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru işareti olabilir kafanızda. Action X'in tareti mi, T54E2'nin tareti mi? Bana kalırsa Action X'in tareti daha iyi arkadaşlar. Yani ikisinin de tareti daha güzel ama Action X'in weak spot'u T54E2'nin weak spot'undan daha küçük. T54E2'nin de küçük bu arada ama Action X'in daha küçük arkadaşlar. <laughs> Yani burada benim taret olarak tercih edeceğim tank hangisi derseniz ben Action X'i tercih ederdim. Ama gerçekten çok kuvvetli bir tareti var. Çok sektirmeye potansiyeli yüksek bir tareti var. Çok maç yaptım. Çok da fazla atış sektirdim. Muhtemelen sizler de bunu yaşadınız. Devam edelim. Maksimum hızımız 40 kilometre. Gayet güzel hareketliliği var. Maksimum hızı gayet iyi. Gövde dönüş hızı ortalamanın üzerinde. Süper bir gövde dönüş hızı yok ama ortalamanın üzerinde. Yani adeta var ya E5'in yavrusunu yapmışlar ya. Gerçekten. Yani E5 de aynı tüm özellikler böyle. E5 de mesela gövde dönme hızı bakımından ne bileyim bir 215 B ile karşılaştırdığım zaman yavaş kalıyor ama olması gereken değer yetiyor diyoruz bize. Aynı şey T54E2'de de geçerli arkadaşlar. Maksimum hızımız 40 km, geri geri 20 km. Mesela maksimum hız bakımından Action X'ten veya diğer tanklardan daha iyi. Burada AMX M449 da 40 km ama bu tankın ivmelenmesi M449'a göre daha iyi arkadaşlar. Bunun haricinde bahsedeceğim dediğim gibi gövde dönme hızı 26 derece. Burada Tiger 2 27, Emil 1 19. <laughs> Emil 1 bayağı kötü. AMX M449 25, Cavernon Action X burada 30 dereceyle biraz daha ön plana çıkıyor açıkçası. Devam edelim. Kamuflaj oranlarımız bahsetmeme gerek yok. Klasik ağır tank kamuflaj oranları arkadaşlar. Bunu buradan şey yapmayayım. Evet, sonuçta premium tank olarak kredi katsayısını merak ediyor olabilirsiniz. Bu arada bu maçın sonunda galiba iki maçta daha vardı bu. İnternet gidip gelmişti, o yüzden bir türlü dükkan eşleştirilemiyor arka planda. Görürseniz saydırmayın arkadaşlar. Bana internet gitti galiba orada. Birazdan gelecek. Biz devam edelim. Kağıt üzerindeki zırhlara bakalım şimdi. Taretimiz 240 mm ile süpere yakın bir değer. Burada AMX M449'un 250, Action X'in ise 254 mm ile bunlar daha ön plana çıkıyor. Gövde zırhı olarak 155 mm'lik bir gövde zırhımız var. Ön üst tarafı gayet güzel. Gold yemiyor mu? Yiyor arkadaşlar. Yani sonucunda burada AMX M449 da 175 mm'lik bir gövde zırhına sahip olmasına rağmen o bile ön üst tarafından gold mermi yiyor. Yani ön üst tarafından sektirebildiği. Burada sanki Tiger 2 biraz daha avantajlı aslında. Kağıt üzerindeki zırhı 160 mm ama Tiger 2'nin ön üst zırhı açı bakımından AMX M449'dan daha iyi, daha fazla sektirme potansiyeline sahip bir tank.
Evet, genel özelliklerimiz bu şekilde. AMX M449 dediğim gibi her şeyin harmanlanıp ne en üst düzeyde ne de herhangi bir noktada düşük kaldığı bir tank. Bu yüzden benim tüm böyle ihtiyaçlarımı karşılayabilen, seviye 8'de aldığımda böyle korkusuzca oynayıp yüksek damage'ler yapabildiğim bir tank. Bu yüzden dediğim gibi diğer tanklar arasındaki farklar çok ince farklar. Kişisel görüşler burada, kişisel zevkler tamamen farklı şey tercih edilebilir. Mesela biri Tiger 2 dese eyvallah derim, bir şey demem. Biri Action X dese, biri M449 dese. Bir şey diyemem abi, sizin tercihinizdir ama benim bu tanklar arasında ön plana çıkan ve daha çok keyif aldığım tank T54E2. Bu yüzden benim görüşüm seviye 8'in en iyi ağır tankı arkadaşlar T54E2. Ne zaman geldi, ne kadara geldi var ya, inanın hatırlamıyorum. Bayağıdır da ben tankın geldiğini hatırlamıyorum. Bilmiyorum yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama ben gördüğümü hatırlamıyorum uzun zamandır. Ama geldiği zaman arkadaşlar eğer kutuyla gelmezse, gold'la gelirse herkese sonuna kadar tavsiye edebileceğim bir premium tank kendisi. Özel bir incelemeyi de hak ettiğini düşünerekten bugün bu saati, bugünü daha doğrusu T54E2 ayırmaya karar verdim. Şimdi şunu da merak ettim. İnanın bakmadım. T54E2 ile benim diğer seviye 8'deki tanklara göre yaptığım ortalama hasar ne mesela? Yani gerçekten bu cümlenin hakkını veriyor mu bu tank? Belki de daha yüksek ortalama hasar yaptım. Başka tanklar da var. Gerçi burada maç sayıları eşit olmadığı için çok net bir yorum yapamam ama şu an basın hesabına girip bakacağım abicim. Bu tankla ne vurmuşum? Diğer seviye 8 ağır tanklarla ne vurmuşum? Biraz da bakalım, en azından bu cümlem serverdaki istatistiklere göre kendini kanıtlıyor mu? Evet. Burada şu LTTB çok gıcık bir herif diye hatırladım. Birazdan kaçacak oradan gerçi ama. Şimdi bakalım abi, şöyle tanklara bir tıklayayım. Seviyesine bir tıklayayım. Seviye 8'e inelim. Şimdi önceki T4'le ilgili kaç maç yapmışım ona bakacağım. Ona göre diğer tankların maç sayılarını şey yapacağım. Ele alacağım. Hepsini almayacağım bu yüzden. Nerede bizim T54E2'miz? Neredesin bebişim? Ne kadar da seviye 8 tankla oynanmış bu hesapta ya. Şu an geçtim. Farkını etmeden geçmişim. Yukarı gidiyorum tekrardan. <laughs> Niye bulamıyorum abi ben bu tankı? Hadi be gülüm, neredesin ya? Kafayı yiyeceğim. Heh, buldum. Şuralarda şu Amerikanlara geldim. Dur, T54E2 bulacağım şu anda. Dur tankı seçeyim ya. Bulamadım. Vallahi tankı bulamadım abi. <laughs> Tankı seçeyim şurada. T54E2. Şimdi tıklayayım. Tamam, şu anda çıktı burada. Şimdi diğer tanklara bakalım abi. Ama diğer tanklara bakmam için tekrardan buradan seçmem. Tekrardan aynı yerden bulmam gerekecek. Birazcık burada fazla oyalandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Basın hesabında çok fazla tank olduğu için böyle sorunlarla karşılaşabiliyoruz maalesef ki.
Şöyle bakayım. Diğer tanklara bakayım önce. Daha sonra T54E2'ye bakarım. Acelesi yok. Mesela Emil 1 ile 37 maç yapmışım. 2788 ortalama hasar yapmışım. Burada başka ağır tank olarak M449'da ben bayağı maç yapmıştım. EMX M449'da 17 maç yapmışım. 2846 ile oynamışım ama bu tanklarla maç sayım dediğim gibi birazcık az. Ama ortalama hasarlarım gayet güzel ama muhtemelen dediğim gibi birazdan maç sayısı 50 civarına çıkarsa düşme potansiyeli daha yüksek. Başka 112 Glasser'la ben niye 31 maç yapmışım acaba? Hiç hatırlamıyorum bu tankla bu kadar maç yaptığımı. 2220 ile oynamışım. Şöyle ilerleyelim biraz daha. Başka neler var? Action X. Evet, en çok merak ettiğim buydu. Action X'te 26 maç yapmışım arkadaşlar. 2538 ortalama hasarla oynamışım. 2538. Şunu yazalım bir kenara, unutmayalım. Evet. Chimera'yı sayma. Medium zaten. IS-2S'nin çok az maç sayısı var. Obje 252U 21 maç 2477 ortalama hasar. E75 TS 18 maç 2667 ortalama hasar. Tiger 2 oha, Tiger 2 ile 17 maçta 3246 ile oynamışım. Bu birazcık abartı arkadaşlar. <laughs> Bu hasarla oynayamam. Yani iyi maçlar denk gelmiş demek ki. 17 maç 3246 ortalama hasar. Çok iyi değer abi. Ya bu böyle kalmaz. Tiger 2 burada liste dışı yapıyorum. Chrysler K 26 maç 2533 ortalama hasar. Tamam, yeterince baktık galiba. Şimdi geçebiliriz T54E2'mize. T54E2 ile 40 maçta 2891 ortalama hasar abi. Hakkını vermişim yani. Aslında yaptığım cümle serverda yani kendi oynamamla da beni desteklemiş açıkçası arkadaşlar. 2891. Burada Tiger 2'yi saymayalım. Onunla az maçımız var. Biraz da muhtemelen güzel maçlar denk gelmiş. Diğerleri arasında gördüğüm kadarıyla en yüksek ortalama hasar T54E2'de arkadaşlar. Evet. Genel olarak bu. Şimdilik tabletimizi bir kenara bırakalım. Biraz daha oyun içinden bahsedeyim. Taktik muhabbetten biraz daha bahsedelim. Tankı nasıl oynayacaksınız geldiği zaman veya elinizde varsa. Yani haritanın dediğim gibi gövde zırhınıza güvenin. Yani güvenin derken zor kaldığınızda güvenin. Mesela bir yere gidip bir tankla, bu tankla gidip mesela A tank tarafında dümdüz bir şekilde yani ön altınızı saklayamadığınız pozisyonda oynamamaya özen gösterin. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Yani ne kadar kağıt üzerindeki zırhı kötü olmasa da iyi bir zırhı olsa da bu tankla daha çok hull down üzeri, yani hull down gibi oynamayı tercih edin. Hull down tarzı oynamayı tercih edin. Yanlış söyledim iki cümleydi. Hull down pozisyonunda oynamayı tercih edin daha doğrusu. Yani özetle mesela bu tankın zırhı T34'ten daha iyi ön gövde zırhı. Ama benim size önerim T34'te ne şekilde oynuyorsanız aynı şekilde T54E2 ile de oynamanız. Hull down pozisyonunda gerçekten çok kuvvetli bir tank. Dakika başına hasarıyla çok etkili olabileceğiniz bir tank. Hareketlilik bakımından pozisyon değiştirip farklı yerlere gidip Domine edebileceğiniz bir tank. Yani her şeye uygun. Aynı E5 gibi özetle. Yani E5'te ne şekilde oynuyorsanız aynı şekilde Tier 8'de Tier 4 E2'de de oynayabilirsiniz. Ne yaptım mesela bu maçta? Orta noktaya geldim abi. Burayı kullandım. Zırhımı kullandım. Doğrusu atış yediğimi hatırlamıyorum bile. Dikkatli oynuyorum yine. Bak buna rağmen maç 4-1 olmuş. Hala ben burada dikkatli oynuyorum. Çünkü base'te bir tane TD'leri var. Yani zorlamıyorum. Tankı böyle ne kadar kuvvetli olsa da ne kadar bana güven verse de tankın weak spotlarını biliyorum. Nereden hasar yiyeceğimi, hangi pozisyonlarda sıkıntıya düşeceğimi bildiğim için biraz daha garanti oynuyorum arkadaşlar. Şimdi mesela buradan taret gösterip VK'ya yan taraftan 10 derece taret topumun eğilmesiyle yan taraftan atışlar yapabileceğim. Bunu birçok tankta yapamayacaksınız. Yani burada 10 derece top eğilmesinin faydalarını ancak böyle pozisyonlarda görürsünüz. Şurada mesela 8 derecelik top alçası yetmezdi arkadaşlar. Yani bazen diyorsunuz mesela 8 de çok iyi diyoruz. Diyoruz yani ben de diyorum 8 de çok iyi ama bu pozisyonda mesela 9 derece bile kurtarmayabilirdi. 10 derecelik top alçasının faydalarını böyle pozisyonlarda görebilirsiniz. Ha şöyle bir şey var. Kaç defa denk gelecek bu tarz durumlar? Çok fazla denk gelmeyecek ama denk geldiği zaman da bu sizin istatistiklerinizi direkt yukarı pozisyona, yukarı yönde ilerletecek bir durum açıkçası. Bu tarz durumlarda TL4T2'yi bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Adam maçı bırakmış, kulesini dikmiş adamı sektiriyoruz böyle. <laughs> Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Şimdi biraz da şeyden bahsedeyim. Bu haftaki planlardan bahsedeyim. Bu hafta arkadaşlar güncelleme gelecek. %90 bu hafta gelecek güncelleme. Wargaming bir dahaki hafta, yani geçen haftaki bir Facebook yorumunda bir dahaki haftanın güncellemenin geleceğini söylediler. Yani çalışıyoruz bir dahaki hafta geleceğiyle alakalı dediler. Güncelleme gelirse öncelikle MV yok, yani seviye 10 tankın incelemesini ayrı bir çekeceğim. O bir cepte abi. Salı günü, yani yarın herhangi bir video olmayacak. Yayın tekrarı koyacağım yarın. Geçen de bir 3,5 saatlik video yaptım abi. <laughs> Video demişim, yayın yaptım. Bir saatinde takipçilerle maç yaptım. 2,5 saatinde Sinan'la oynadım. Bunun Twitch tekrarını yarın YouTube'a koyacağım. Merak edenler varsa buradan izleyebilirler 3,5 saat boyunca. Çarşamba günü muhtemelen güncelleme gelmiş olur. Ama çarşamba günü ben yetiştirebilir miyim videoyu? Yani çarşamba günü güncelleme gelecek. Ben eve geleceğim, maçlarını oynamaya başlayacağım. Muhtemelen çarşamba yetişmez arkadaşlar. Ama ben size en iyi ihtimalle perşembe günü seviye 10 Amerikan yeni tankımızın incelemesini perşembe günü, yani çok büyük bir şey olmazsa cuma günü koyarım. Yani çok büyük bir şey olursa cuma günü koyarım ama şu an zaten evde tek başıma olduğum için muhtemelen perşembe gününe yetiştiririm. Eğer güncelleme salı olarak gelirse. Onun haricinde perşembe günü MV Yoh'u koyarım. Çarşamba günü bir takipçi videoları koyarım. Hazır güncelleme gelmeden ben bugün zaten bu videoyu hazırladıktan sonra son takipçi videolarını alacağım. Bu sefer kaybetmeyeceğim abi maçlarını. <laughs> Aklınızda olsun. Çarşamba takipçi videoları yaparız. Perşembe günü MV Yoh'u yaparız. Cuma günü ne yaparım? Cuma günü belki de bu yeni gelen MV Yoh'un 9. seviyesinde o bir mahlukat var ya, tipsiz, iğrenç tipli, ağzına kürekle vurulacak tank var ya, onun ayrı bir incelemesini çekerim belki. Yani ben genelde artık şu anki planımda, en azından Haziran planımda sizi her gün videoya boğmayı düşünüyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yani 7 koyamasam 6 koyacağım. Tabii bu 7 günün 2 günü yayın tekrarı olacak. 7 günün 7'si de maalesef olmaz arkadaşlar. Çünkü ayrıyetten katılanlara da video çekiyorum. Yani katılanlara minimum 3 video koyduğumu farz edin. 5 de size koyuyorum. Bir haftada da 8 video koymuş olacağım arkadaşlar. O yüzden 2 günde video tekrarı olacak. Bu yüzden dediğim gibi planım bu. Haziran ayında en azından eşim hazır şehir dışındayken her gün video bombardımanı tutup bu şekilde değerlendirmeyi planlıyorum sizler için. Onun haricinde cumartesi günü yine bir yayın tekrarı yaparım. Pazar günü ise full line yaparım arkadaşlar. 2 hafta, genelde 2 haftada bir koyacağım demiştim ama şu an farklı bir durumdayız bildiğiniz gibi. Şu an eşim şehir dışında olduğu için daha rahat oynayabiliyorum. Daha rahat oyuna girebiliyorum. Bu yüzden pazar günü muhtemelen bir full line olur. Hangi full line olur diyecek olursanız 2 tane tank var. Çok uzun zaman önce çektiğim full line, ikisinden bir tanesini. Hangisini canım çekiyorsa abi henüz karar vermedim ben de. Evet, bu haftaki planımız bu. Aklımızda olsun, merak edenler varsa spoilerları direkt spoiler değil gerçi direkt söyledim. Şimdi ilginç bir maçla karşı karşıyayız yine. Karşı tarafta IS-8'imiz, Obje 250Q'muz. Ne yapıyorum abi? Farkındaysanız sadece ön üst tarafımı gösteriyorum. Gerçi az önce IS-8'den yemiştim galiba. Adam IS-8 abi yani. IS-8 delsin. 258 mm edilişe sahip tanktan da ön üstten de sektirmeyi beklemiyordum zaten. Yine de bir şansımı denedim ama şimdi soldan M4190 gelmiş dedim. Onu birazcık bir korkutayım, bir geri gitsin benden atış edildiğine. En azından oraya birinin baktığını görsün diyerekten özellikle ona atış ettim ben. Yine özellikle ona atış ediyorum. Şimdi soldan da T90 bakın. Solda T92'ye 1. Biraz solunda M4190, önümüzde bir sürü tank. Yani önde olmamıza rağmen adamlar haritanın şeyini almışlar. Üstünlüğünü almışlar. Bu tarz durumlarda can puanları zaten IS-3'ün 80 kalmış. Tortoise'un 200 kalmış. Burada bana mı vuracaksın? Vurma lan, vurma lan. Bakalım beni mi tercih edecek? Sağ sol yapıyorum sektirin diye ama işte maalesef adam seviye 9. Çok da fazla sektirme potansiyeliniz olmuyor. En azından mesela ön altımı saklayabilmiş olsaydım muhtemelen sektirdim ama şu anki durumda ön altımı saklayabileceğim bir nokta yok. En azından sol taraftaki tanka yok. Yani her taraftan gelmişler. Şimdi Obje 252'ye 252 U'ya ön altımı kapatsam T92'ye bile kapatamayacağım. Yani burada artık maçın sonu geldi. Bu tarz durumlarda sonucunda oradan adam geleceğini de hesap edemiyorsun. Çok fazla geriye gitmem gerekiyordu. Zaten üstünlükten aldılar. Bakalım delebilecek mi? Sağ sol yapıyorum. Delme, sektirdi gördüğünüz gibi. Muhtemelen ön üst tarafıma geldi. Bu tarz durumlarda sektiriyor. Ama ön altını gören bir T92'ye 1 veya benzeri bir tank sektirmiyor gördüğünüz gibi. 4062 hasarla maçı noktaladım. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Bakalım maç sonu bizim takım ne kadar vurmuş merak ettim. Çünkü ben bu videoları çekerken, bu Tier 4'te 2 videolarını çekerken gerçekten çok kötü takımlarla karşılaştım arkadaşlar. Takım arkadaşlarım olarak. Evet, 4062 vurmuşum ben. Ekibimize bir bakalım abicim neler yapmışlar. 1375. Yani yine iyi. Ben belki 1K vuramayan bile oldu diye düşünmüştüm ama <laughs> neyse.
Şimdi yine ilginç bir maçta karşı karşıyayız. Bu haritada özellikle altınızdaki tanka güveniyorsanız orta noktadan aşağıya inip direkt orta noktadan adamların ağır tanklarını veya medium tarafını spotlayabilirsiniz. Yani spotlamaktan ziyade hem spotlayıp hem de zorlayabilirsiniz. Dediğim gibi ama altınızdaki tanka güvenip biraz da şansınızın yaver gitmesi lazım. Ben rakipte çok fazla medium görmedim. 2 medium var. Dedim ben bu 2 medium'u tutarım. Takımda da illa soldan ya da arkamdan bir kişi gelir. Baktım IS-3 de benimle geliyor. <clears throat> Dediğim gibi direkt yukarıyı zorlayabilirsiniz. Biraz daha risklidir. Medium tarafını zorlamanızı biraz daha tavsiye ederim. Bir tane medium gördüğünüz gibi içeri kaçıyor. Diğeri bakalım buralarda mı? Direkt buradan çıkıp mediumlarla kapışabilirsiniz. Benim kullandığım bir noktadır. Dediğim gibi ama altındaki tanka güvenmem lazım. Mesela bu maç tier 9 bir maç olsaydı bu hamleyi T54 ile yapmazdım arkadaşlar. Top tier çıkmışım. Altındaki tanka güveniyorum. Deli gibi sevdiğim bir tank. Bu yüzden geldim buradan zorladım. Şu aradan da M4'e bir tane vurdum. <laughs> Beklemiyordum muhtemelen buradan bir atış. Derken STA1 varmış full canda. Dedim AFK mı acaba? Yani acaba AFK mı? Sabit bir şekilde duruyor. Bir daha baktım, burada bana baktığını görünce dedim AFK değil. STA ne kadar zırhsız bir tank olsa da kafası küçük olduğu için böyle attığınız atışlar gam magnetine gidince maalesef ki sektiriyor. Burada da bu durumla karşılaştım. Gerçi şu an değdiremedim ama bir daha deneyeceğim. Bakalım kafasını gösterecek mi? Derken vazgeçtim artık. Basayım dedim abi. Bu adam çünkü oradan ince bir şekilde çıkmaz. Dedim basayım bir face to face yapayım. Sektiririm öyle diye. Şu an ön altımı gördüğü için rahat bir şekilde deldi. Hızlı doldurmaya bastı. Muhtemelen bir mermi daha yiyeceğim. Baktım ön altıma baktı burada. İkinci mermiyi de yedim. Face to face yaparsanız delmesi çok zor. Tabi sağınıza solunuza geçmezse. Bu pozisyonu mesela sektiririm abi deli gibi ama adam medium olduğu için bu pozisyonda durmayacak tabii ki. Yanıma geçmeye çalışıyor. Kapatmaya çalıştım ama kapatamadım. Yandan yine deldi. Artık son bir atış mı yok. Muhtemelen iki atış durumunda. Gördüğünüz gibi ne kadar bir medium olsanız da, medium demişim, hareketli bir ağır tank olsanız da mediumlara karşı çok da fazla flank yememe durumunuz yok. Mesela burada kimle flank yemezdim? Az önce bahsettiğim hangi tanktı lan? Action X olsaydım arkadaşlar bu flankı yemezdim. Action X'in de bu tarz durumlarda avantajı var. Yok demek değil yani. Aslında Action X'i çok beğeniyorum ama Action X'e var ya şu 190 vuran top yerine 310 vuran bir top koysalar, dakika başı ortalama hasar aynı olsun T54E2 ile. Direkt tercihim net bir şekilde arkadaşlar Action X olurdu abi. Bunu da söyleyebilirim size rahat bir şekilde. Şimdi şu adamı hiç beklemiyordum. Kar küreme makinesi, ne yapıyorsun sen? Abicim yaz haritası, yaz geldi artık. Haziran ayındayız. Bırak şu tankı yani, ferah ferah tanklarla ne bileyim bir üzeri açık şeyle gez. Hellcat'le falan gez yani. Vindicator'la ne bildiğin kar küreme aracı abi. Adam her şey bıraktı gitti. <laughs> Hiç uğraşmadı benimle burada. <laughs> Vindicator'un da yanlış hatırlamıyorsam top eğilmesi falan hiç yoktu. Şimdi 4-3 durumunda maç bit derken 5-3 oldu. Son tankımız sabit bir şekilde duran bir medium abi. Muhtemelen fazla yaşamayacak. Dedim o ölürken en azından birazcık damage yapayım derken birinden çok sağlam yedi. Muhtemelen benden kaçan Vindicator'dan yedi az önce. Bir 600 küsür gitti.
Yalnız son kalan 3 tanka bakar mısın abi bizimki öldükten sonra? KV demişim. Smasher, Su-152, Vindicator. Hepsi troll top abi yani. Bu kadar kötü denk gelir. <laughs> Hepsi troll top, lanet olsun. <laughs> Arkama geçirdiğim anda sıçarım valla. <laughs> Şimdi şuradan Smasher geldi diye hemen buraya pozisyon aldım. Diğerlerinin ben gelmesine biraz daha var diye düşündüm. Vurdum hemen. Gördüğünüz gibi paletini de aldım burada. Tamir etti gerçi. Bakalım vuracak mı? Hemen küçük bir side scrape'e geçiyorum. Her türlü çok az açı verdiğim için sektireceğimi düşündüm. Sektirdim gördüğünüz gibi. Derken bu adam ne kadar hızlı gelmiş lan buraya. Şimdi şöyle bir durum oldu. Çok kötü bir durum oldu abi. Yani burada biri Vindicator, biri Smasher. Yani arkama geçti. Biliyorum arkama geçtiğini. Yiyeceğim abi. Ama yani hangisini arkama böyle anlık karar vermem lazımdı. 1174 yedim abi. Keşke arkama bu Vindicatör'ü verseydim ama buna versem bu da 800 vuracak. Lanet olsun yani öyle bir durumda kaldım ki anasını satayım Amerikan hapishanelerinde duş alırken sabunu düşürmüş bir beyaz gibi hissettim kendimi zencilerin arasında. Ulan hepsi şey yani. <laughs> Hangisine arkamı döneceğimi karar veremedim. Araya da aldılar beni. Yani yanlış yaptım. Keşke Vindicatör'ü arkamı dönseydim. O daha az vururdu en azından Smasher'dan. Ama her türlü maç gitmişti abi. Yapacak bir şey yok. Evet, son maçımız bu da. Tier 9 maça düştüm. Aslında damage bakımından diğerlerinden daha düşük ama Tier 9'da bile tankın etkili olabileceğini sizlere göstermek istedim. Bunun seviye 8'deki başka versiyonlarını yapar mıyım? TD versiyonunu yapmam çünkü biliyorsunuz Scorpion diyeceğim net bir şekilde. Scorpion G diyeceğim premium versiyonunu. En azından benim için öyle. Medium bakımından bak medium versiyonu yapılabilir. Çünkü medium olarak aklıma gelen bir tank yok. Ama yapmam. Niye yapmam? Ön plana çıkan bir tank da yok abi. Seviye 8'de var mı böyle oyunun seviye 8'in en iyi medium'u diyebileceğim bir tank? Yani aklıma gelmedi arkadaşlar şu anda. Vallahi aklıma gelmedi. Neyse. Yani böyle belirli bir tank olursa ancak o şekilde yaparım. En azından benim için belirli bir tank olursa. Şu an T54E2 benim için çok net bir şekilde seviye 8'in en iyi ağır tank arkadaşlar. Her neyse biraz daha maça geçelim. Orta noktaya atladım. Baktım Emil de atladı. O yüzden buraya Emil'in canı az olana kadar onu zorlamadım abi. Sonucunda tier 9 tank abi. 3 mermiyi gömçürdü mü bana geriye 600 canım kalacak. Bu yüzden sağ taraftan atladım. Lan taret üzerime düştü ya. Lanet olsun, taret üzerime düştü. İnşallah canım gitmiyor değil mi? Tamam. Ama hiç hoşuma gitmiyor abi şu durum. Yani dikkatim dağılıyor. Bakar mısın? <laughs> Çift taretli mahlukat gibi geziyorum şurada resmen. <laughs> Neyse düşmüş tarete. Allah'tan düşmüş. Şimdi ben zorlayacağım burayı. Buraya atlayan abicim, yani bu noktaya atlayan, şu an bulunduğum noktaya atlayan tank genelde tecavüze uğruyor. O yüzden artık buraya atlamak yerine sağ tarafa atlamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Emil de atladı ki Emil taretinden sektirebilecek top tier çıkmış bir tank yani düşün. Adam bir anda öldü yani. Bir anda 500 cana düştü. Geldim bir tane ben vurdum, sonra da öldü zaten.
Şimdi artık rahatım. Arkamda takımımın olduğunu biliyorum. Emil'in ölmesinden dolayı. Bu yüzden ben geldim burayı zorladım. Objeye vuruyorum gördüğünüz gibi. Taret gösteriyorum. T28 Pro'da çok fazla can puanı kalmamış zaten. Önceliğim burada objeyi çekmek. Çünkü yüksek vuran bir tank. Objeyi burada çekmeyi başardım. Ve maçı 2-0 duruma getirdik. Şimdi de bakalım T28 Defender'ı çekebilecek miyim? Prot mu dedim az önce? Defender'dı pardon. Bakalım taretinin yanından hop burada T28 Defender'ı çektim ve maçı 3-0 durumuna kadar getirdik. Oo, E75 gelmiş. Hoş geldin kanki. Ben seviye 8 tankla buraya geliyorum. Sen seviye 9'un en zırhlı tankı olarak buraya gelmiyorsun. Ya lanet olsun E75. İleri gidiyorum, ileri gidiyor. Geri gidiyorum, geri geliyor. Adamın tek amacı sanki bana atış yaptırmamak ya. Yani o amaçla bir tank adam değil ama gerçekten çok gıcık bir tip E75. Bakar mısın, adam 1 saat şeye nişan aldı ya. VZ-111'e nişan aldı. Ben attığım gibi vurdum. <laughs> Neyse 4-3 durumunda maç. Baktım riskli oldu bir anda yani. Az önce bir anda iki kişi aynı anda öldü. Buradan Chimera'ya vurdum. Neyse ki yaktım abi. Aslında tek atışları alabilirdim ama düşük çekti ama düşük çekmesini de yakarak telafi etti. Şimdi sağ tarafta bir adet T49, sol tarafta da VZ var. T49 baktım çok uzakta. Burada dedim VZ'yi alayım. Ön altından bir atış yaptım. 383 güzel çekti abi. 310 vuran bir tanka göre 383 gayet güzel çekti. Şimdi son atış yapabilecek miyim? Geriye doğru kaçıyor. Burada paletin yanından vurdum. Ulan bu sefer de 250 çekti. Bu kadar alakasız mı çeker ya? <laughs> Biri 380, diğeri 250. Dünkü yayında abi E4 ile 480 vurdum. Hatırlıyor musunuz? Gittik şimdi H ile 2 vurduk. E4 ile 480 vurdum abi. En düşüğünü çektim ya. En düşüğünü. E4'ün en düşük çekebileceği 480, ilk defa onunla çektim. <laughs> Neyse abicim, videonun sonuna geldik. Bakalım yorumlarda sizlerin fikirleri neler olacak. 20 saniyem var videonun. Mesela muhtemelen bekleyeceğiz yine biraz da. Dükkanın eşleştirmesini bekleyeceğiz. Videoyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yalandan beklemeyin bu sahneyi. <laughs> Evet millet. Şimdilik görüşmek üzere.